Arkadaşlar merhaba. Size bugün Rafinera'dan bahsedeceğim. Ee, gerçekten çok iyi sonuç aldım bu dönemde. Onlarla çalışmaya başlamadan önce şöyle söyleyeyim. üç hafta vardı yarışıma. Ana yarışıma aslında altı hafta vardı. Ee, Güney Afrika, ama arada bir simülasyon yarışı olan Ironman Türkiye'ye katılmadan önce denemek istedim. Çünkü e, motivasyonum düşmeye başlamıştı. Beslenmeyle ilgili sıkıntılar çekiyordum. Çünkü çok yoğun antrenman dönemindeyim. İşte beş altı saat bisikletler, iki üç saat koşular, yüzme, kuvvet filan. Sürekli e, o antrenmanlardan sonra şey yeme ihtiyacı duyuyorsun. Yani gerekli gereksiz. E, şimdi böyle olunca, yani nasıl olunca işte Rafinera bana günde iki bin yüz kalorilik bir üç öğün, hatta ara öğünlerle beş öğün dediğimiz bir paket gönderiyor ve bu da beni motive etti açıkçası. Ne yaptım? Onun dışına hiç çıkmadım. Canım bir şey istediğinde ara öğünleri tercih ettim. Bu şekilde çözdüm. Tabii ki beş altı saat bisikletler, üç saatlik koşuların öncesinde farklı beslenme, yani antrenman öncesi ve sonrası beslenmemi ayrıca yaptım veya antrenman içi beslenmemi normal şekilde uyguladım. Ama genel olarak easy günlerde ve normal günlerimde bu öğünü uyguladım ve şu anda üç hafta oldu ve yaklaşık haftada bir kilo da kaybetmiş bulunmaktayım. Bu beni yarış öncesi çok motive etti. Öncelikle onu söyleyeyim. Amacım dediğim gibi buydu. Güzel motive oldum. Şimdi öğünler geldi. Baktığınızda belki tek tek biraz sonra size kahvaltı yapacağım. Sabah bisiklet yaptım. Daha henüz sadece kahve içiyorum. Yani easy bir bisikletti. Öyle beslenmemi gerektirecek bir durum yoktu. O yüzden kahvaltımı yapmadım. Şimdi beraber hazırlarız. Hem ürün nasıl göründüğünü görün. Öğlen nasıl olduğunu ve akşam size hepsini tek tek mutfakta paylaşacağım. Bakalım nasıl geliyor. İlk başta mesela kahvaltı beni doyurur mu dediğimde bir şüphem vardı ama gerçekten zaten sabahları yemek yememeye biraz da alışkınsınız. Ben biraz alışkınım aslında. Çünkü antrenmanda geçirdiğimiz dönemlerde uzun süre olabiliyor. Çünkü Ironman tamamıyla endurance bir yarış ve yaklaşık günde üç dört saatlik antrenman dilimimiz var ve haftada da bu yirmi saatleri buluyor. O yüzden zaten antrenman içi beslenmeleri saymazsak zaten o öğünler ben de yapmaya başlayınca bana çok rahat yeteceğini gördüm.
Yani bugünkü paketimde ise şöyle var. Ben Protein Plus iki bin yüz kalorilik paketi kullanıyorum. Şimdi iki bin yüz belki spor yapmayan biri için fazla denilebilir ama, e, ciddi sporda normal. Zaten protein ağırlıklı bir paket. Şimdi sabah ne gelmiş mesela? Kahvaltı tabağı, İspanyol omleti. Daha bakmadım bu arada, kutumda burada. Ee, kokteyl domates, Charleston biber ve tam yağlı taze peynir. Şimdi bazı dikkatimi çeken konular ara öğünlerde ve bazı yemeklerin arasındaki şeyler çok tıkayıcı ve normalde bulamadığım. Mesela Charleston biber diyor ve bayağı da büyük porsiyonda oluyor ve onu yediğinizde gerçekten <laughs> doyduğunuzu hissediyorsunuz ve bir anlamda da işte kalsiyum oranları falan, onların açıklamaları da size mailde geliyor ve motive edici oluyor gerçekten. Ara öğünde Santa Maria armut. Bu da aslında yani lifli ve hafif şeker olması açısından antrenman yaptığımda beni zinde tutuyor. Öğlen ne varmış? Baharatlı hindi sote ve zeytinyağlı barbunya. Neyse, sevdiğim yemekler. Ee, arada tarçınlı yulaf var. Hmm, güzel. Beni tam yarış <laughs> e, moduna sokmuş. Genelde çok fazla karp olmuyor açıkçası bu pakette. Bu üç haftalık dönemde gördüğüm, ama haftada bir iki eklemeler oluyor. Bu da küçük şeyler aslında sizin, e, daha rahat, e, sürdürebilmenizi sağlıyor. Akşam ne var? Fırında domatesli köfte, lahana havuç salatası, coleslaw. Bugünkü menüm böyle. Şimdi isterseniz, e, kutumuzu alıp çekimimize başlayalım. Biraz da sıcak oldu burası. Üstümü de çıkartmak istiyorum. Evet, öğünlerimiz bunlar. Bu benim yirmi dört saat boyunca yiyeceğim yemek. Bunların dışına çıkmadığımda zorlanmıyorum. Canım bir şeyler de çekmiyor. Yeter ki buna uyuyayım. Yani kiminize belki şey de gelebilir. Hani az da gelebilir. Ben şimdi size bunları tabakta da porsiyon halinde nasıl durduklarını göstereceğim. Çünkü burada az gibi de duruyor. Tabakta daha dolu dolu oluyorlar. Şimdi mesela ne var? Bu kahvaltım. İşte, e, domates, biber, peynir ve, e, İspanyol omleti. E, öğle yemeğim burada. Hindi ve barbunya. Akşam yemeğim burada. Fırında domatesli köftem var. Şimdi ilk önce zaten ara öğünlerde bugün armut iki tane ve tarçınlı yulaf. Tarçın da zaten böyle şekeri falan dengelediği için güzel bir tercih oldu. Ben bir de ekstra kahve ekliyorum tabii ki.
Hadi şimdi görelim mutfakta. Evet, şimdi e, mesela kahvaltımızı henüz yapmamıştım. E, açalım. Hem siz de nasıl tabakta gör olduğunu görün. Ben dışarıda falan değilsem tabağı severim. Tabağa koyuyorum. İspanyol omletimiz. Şimdi bunu ısıtacağım. Diğerleri ısınmayacak için bunu ayrı ısıtıyorum. Diğer menülerim de burada. Ee, bu arada ben domateslerimi tabağıma hazırlayacağım. Evet, kahvaltı menümüz. Gördüğünüz gibi. Hmm, bakalım. Tabii hmm, İspanyol omletinin özelliği içinde patates falan olması. Zaten hiçbir öğünde ekmek vesaire bir şey yok. Ama ben antrenman durumuma göre karp almak, biraz fazlalaştırmak istediğim zaman uzun sert bir idmanım varsa ona göre detaylar veriyorum. Şimdi tadına da bakalım omletimiz nasılmış. Aslında burada önem teşkil eden lezzete. Ben müthiş. Sanki biraz önce yapılmış gibi. Yemeklerdeki en iyi şey Rafinera'da e, lezzetleri. Hiçbir şekilde sanki bir restoranda yiyormuş lezzetine ulaşıyorsunuz. Yemek buzdolabında e, akşama kadar beklese de ısıttığınızda bence perfect oluyor. Evet arkadaşlar, son olarak da biraz fiyatlarından bahsedeyim size. Yaklaşık aylık maliyeti üç bin üç bin beş yüz lira gibi bir rakam yapıyor ama genel olarak düşündüğünüzde bazen bir öğlen yemeğine yetmiş seksen lira verdiğinizde aslında bu rakamları kredi kartı ekstrenize baktığınızda yakın bulabilirsiniz tekinde. Bir de bazen abuk subuk yerlere de dört yüz beş yüz lira verdiğimizde aslında bu fiyat çok da yüksek kalmıyor böyle bir kalitedeki yemek açısından. Bunun dışında önerim belki şey de olabilir. Fiyatı daha ekonomik kılmak adına. Hafta sonlarını belki aileyle geçiriyorsunuz. İşte Arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz falan. Ha, belki onları çıkarıp yirmi günlük menüler yapabilirsiniz. Hafta içi insanlar çünkü diyetine daha dikkat edebiliyor. Benim adıma fiyat konusunda da yardımcı olacaklarını söylediler. Dilerseniz konuşup anlaşabilirsiniz.